Telefonmuş ya ama
Ne geçti?
Köksal ötekilere gidelim.
ben onu tutamıyorum amına koyayım ya.
Be, be, beyaz yüzünü çekiyor şöyle. Köksal bir güler Allah'ını Köksal. Beni beğeniyor musun? <laughs>
Beni beğeniyorsun.
Beni beğeniyor musun?
Öyle olan var ya.
Bir daha diyelim.
Beni beğenir misin?
<laughs> Üstüm battı. Daha dün giydim.
Ha gel.
Köksal.
Oynama tut şunu oynama.
Mesedeki kızı bana versene lan.
Sen oğlum çükünü.
Oğlum.
Sen oğlum yok ya.
Ben sana ben bunu evdekilere dinlettireceğim.
Ne?
Göstereceğim.
Ha ne gösterim manyak mısın nesin? Kafayı yemiş lan.
Gülmüş gülmüş. Göksel gülmüş.
Gel manyak ya.
Ersay unutmuş.
Köksal kaymakam resmini yapayım mı lan? Bir görsel misin sana?
Ne ne?
Köksal beni beğenir misin diye Allah'ın bir gününü.
Ha gel gel.
Allah'ın bir günü.
İşim var gücüm var. Kafam ağrıyor, gözüm ağrıyor.
Kapat kapat hele.